Hayal edin, modernliğe dokunulmamış bir dünya. Burada hayatta kalmak yalnızca doğanın sunduklarına bağlı. 10.000 yıldan fazladır, Tanzanya'nın kuzeyindeki Hadzabe kabilesi, toprağın ritmiyle uyum içinde yaşamını sürdürüyor. Ne tarımı, ne hayvancılığı, ne de çakmak gibi modern kolaylıkları kabul ediyorlar. Bunun yerine taşları birbirine sürterek saatlerce ateş yakmaya çalışıyorlar. Atalarından miras kalan geleneklere sadık bir yaşamın kanıtı. Eyasi Gölü kıyılarında onların sıra dışı yaşamı gözler önüne seriliyor. Burada erkeklerin ondan fazla eşe sahip olması şaşırtıcı değil. Bu durum, böylesine farklı bir aile düzeninde sevgi ve uyumun nasıl dengelendiğine dair sorular uyandırıyor. Merak ettiniz mi? Rahatlayın ve bana katılın. Çünkü şimdi Hadzabe halkının sıra dışı dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Her anı, kadim bir yaşam biçimine açılan bir pencere. Eyasi Gölü'nün huzurlu manzaraları arasında saklanan Hadzabe kabilesi, benzersiz bir yaşam sürüyor. Binlerce yıldır yalnızca doğanın sunduklarıyla hayatta kalmayı ustalıkla öğrenmişler. Onların yaşamı hem hayatta kalma hem de sürdürülebilirlik arasında kurulan bir denge. Adeta insanlığın en eski köklerine açılan bir pencere. Gerçek göçebeler olan Hadzabeler, küçük aile grupları halinde doğanın ritmini takip ederek sürekli yer değiştirirler. Onlar için avcılık sadece bir beceri değil, bir sanat. Günlük e-postalarınızı ve sosyal medya alışkanlıklarınızı bir kenara bırakıp, elinize ok ve yay aldığınızı hayal edin. Antilop, yaban domuzu ve kuşların peşinden koşmak. Her yemek sabrın, stratejinin ve doğayla kurulan derin bağın bir göstergesi. Av köpekleri ise sadece dost değil, avın vazgeçilmez ortakları. Bu sadık hayvanlar avı bulur, kovalar ve Hadzabe ile doğa arasındaki bağı somutlaştırır. Bir köpek hastalık ya da yaşlılık nedeniyle artık avlanamaz hale gelirse, kabile bunu doğanın döngüsünün bir parçası olarak kabul eder. Hiçbir kaynak boşa gitmez. Felsefelerinin merkezinde doğanın cömertliğine olan inanç vardır. Hadzabe halkı, yeryüzünü bir verici olarak görür ve karşılığında yalnızca ihtiyaçları kadarını alır. Ne fazlası, ne israfı. Doğal düzenlerine olan bu saygı sadece ilham verici değil, aynı zamanda dünyayla uyum içinde yaşamanın dersidir. Tanzanya'daki Hadza halkı, dünyanın kalan son avcı toplayıcı kabilelerinden biri, şaşırtıcı derecede basit barınaklarda yaşıyor. Dallardan ve yapraklardan yapılan bu geçici evler, göçebe yaşamlarının bir yansıması. Birkaç saat içinde bu yapıları kurabilir ya da sökebilirler. Doğa onları nereye çağırırsa oraya hareket etmeye hazırdırlar.
Bu sürekli göç, onları vahşi yaşamın ritimlerine sıkı sıkıya bağlı tutar. Bugünün dünyasında neredeyse hayal edilemeyecek bir yaşam. Peki, böyle geçici bir evde yaşamak size nasıl hissettirirdi? Ne zaman geride bırakmanız gerektiğini asla bilmediğiniz bir ev. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Aynı derecede ilginç olan ise Hadzaların resmi bir liderliğe sahip olmamalarıdır. Toplulukları eşitlik ve karşılıklı saygıyla ayakta durur. Kararlar birlikte alınır, yaş ya da cinsiyet fark etmeksizin herkesin sözü eşit değerdedir. Bu, çoğumuzun alışık olduğu hiyerarşilerin aksine tazeleyici derecede işbirlikçi bir sistemdir. Teslim tarihleri, bitmek bilmez programlar ya da yıl sonu hedeflerinin baskısı olmayan bir hayat hayal edin. Hadza halkı için bu bir hayal değil, günlük gerçeklik. Zamanları saatlerle ya da takvimlerle değil, doğanın ritimleriyle belirlenir. Güneşin konumu ne zaman çalışacaklarını ya da avlanacaklarını gösterir. Dolunay ise dans etmeleri ya da yeni bir ava çıkmaları için bir davettir. Mevsimler yaşamlarını yönlendirir. Bu da yavaş, bilinçli ve baskısız bir tempo sunar. Bir an için düşünün, belki de onlar doğru yolu bulmuşlardır. Sürekli bir telaş olmadan Hadza halkı her anı dolu dolu yaşar. Bizim yalnızca hayal edebileceğimiz şekilde. Ama hayatta kalışları sadece doğayla kurdukları bağdan ibaret değil. Kadınlar, kabilede sürekliliğin temel taşıdır. Onların katkısı olmasa Hadza halkı binlerce yıl boyunca ayakta kalamazdı. Yenir bitkileri toplama, aile bağlarını sürdürme ve gelenekleri aktarma konusundaki uzmanlıkları, bu zorlu çevrede dayanıklılıklarını garantiler. Daha da derine inmeden önce küçük bir ricam var. Eğer bu yolculuğun tadını çıkarıyorsanız abone ol butonuna tıklayın. Böylece dünyanın dört bir yanından daha fazla inanılmaz hikayeyi size ulaştırabiliriz. Anlaştık mı? Hadza kabilesinde kadınlar topluluğun kalbidir. Olağanüstü beceri ve bilgileriyle grubun hayatta kalmasını sağlarlar. Usta toplayıcılar olarak kabile diyetinin temelini oluştururlar. Kökler, meyveler ve beslenme için gerekli bitkileri toplarlar. Çevreyi derinlemesine tanımaları sayesinde yenilebilir bitkileri zararlı olanlardan ayırt edebilir, hatta şifalı özelliklere sahip bitkileri tanıyabilirler. Bu bilgi nesilden nesile aktarılır. Bu sadece kabileyi beslemekle ilgili değildir. Aynı zamanda sağlıklarını ve iyilik hallerini sürdürmekle ilgilidir. Hadza kadınlarının topladığı pek çok bitki doğal ilaç olarak kullanılır. Modern tıbba gerek kalmadan şifa sunar. Rollerinin ötesinde çocuklara bakar, günlük işleri yönetir ve topluluğun ritmini sağlarlar. Hadza halkının başarısı kadınların ve erkeklerin rollerindeki mükemmel dengeden gelir.
Erkekler avlanıp ete odaklanırken, kadınlar diğer her şeyin sorunsuz işlemesini sağlar. Bu ortaklık karşılıklı saygıya ve işbirliğine dayanır. Bin yıllardır Hadza halkını ayakta tutan da bu sinerjidir. Takım çalışması ve becerikliliğin güçlü bir dersini verirler. Gelenek ve uyumun bu antik kabileyi nasıl yaşattığını keşfetmeye devam edin. Şimdi Hadzabe kültürünün en ilginç yönlerinden birini açalım. Bir erkeğin bir, iki değil, ondan fazla eşe sahip olması. Evet, doğru duydunuz. Ama hemen yargılamadan önce bunun hayatlarında ne anlama geldiğini birlikte inceleyelim. Hadza halkı için çok eşlilik, zenginlik ya da statü göstergesi değildir. Tamamen hayatta kalmaya dayalı bir stratejidir. Tanzanya savanasındaki yaşam zorludur. Her birey, topluluğun ayakta kalması için kritik bir rol oynar. Daha fazla eş, yiyecek toplamak, çocuklara bakmak ve günlük işleri sürdürmek için daha fazla el demektir. Her eş önemli bir rol üstlenir ve birlikte iyi işleyen bir hayatta kalma düzeni kurarlar. Dünyanın en zorlayıcı ortamlarından birinde işbirliği ve uyumun gücünü temsil ederler. Elbette bu herkes için değildir. Böyle bir yaşam için seçilebilmek, olağanüstü avcılık becerileri kanıtlamayı ve birden fazla aileyi geçindirecek liderlik göstermeyi gerektirir. Bu büyük, iç içe geçmiş bir hanenin duygusal ve pratik ihtiyaçlarını dengelemeyi zorunlu kılan ciddi bir sorumluluktur. Ve işin ilginç yanı, 10 eş sahibi olmak bazı kültürlerde mütevazı bile sayılır. Dünyanın bazı yerlerinde erkekler 100 eşe kadar sahip olabilir. Peki bu dinamik nasıl yönetiliyor dersiniz? Hemen dünyada erkeklerin en fazla eşe sahip olduğu 10 ülke, 100 eş normal adlı videomuza göz atın. Bu olağanüstü yaşam tarzına daha derinlemesine dalın. Numara 6 Hadzabe kabilesinin büyüleyici dünyasında evlilik, gelenekle karşılıklı saygının uyumlu bir birleşimidir. Aileler evlilikleri ayarlayabilir, ancak asıl fark hem gelinin hem de damadın evliliğe tamamen rıza göstermesi şartında yatar. Ailelerin katılımı ile kişisel seçimin bu dengesi, onların evlilik geleneklerine yön verir. Düğünden önce damadın ailesi, gelinin ailesine yiyecek, bal veya el yapımı aletler gibi anlamlı hediyeler sunar. Bu hediyeler yalnızca sembolik değildir. Aileler arasındaki bağı güçlendirir, minnettarlık ve saygıyı ortaya koyar. Hadzabe kültüründe çok eşlilik serbesttir, ancak tahmin edildiğinden çok daha az yaygındır. Çoğu erkeğin yalnızca bir eşi vardır ve küçük sıkı bağlarla örülmüş aile yapısı norm olmaya devam eder. Çok eşliliği seçenler için ise bu, hayatta kalmayı kolaylaştırmaya yönelik işbirlikçi bir yapıdır. Düğün kutlamaları dans, şarkı ve toplumsal sevinçle dolup taşar. Beyaz gelinlikler ve smokinleri unutun. Hadza çiftleri, kültürel miraslarını kucaklayarak geleneksel hayvan derisi giysiler giyer.
Düğün sonrası yaşam işbirliğine dayanır. Erkekler avcılığa ve aileyi korumaya odaklanırken, kadınlar yiyecek toplar ve çocuklara bakar. Her iki rol de eşit derecede değer görür. Bu da Hadza'nın zorlu ve vahşi dünyalarında ekip çalışmasına verdiği önemi yansıtır. Numara 7. Hiç düşündünüz mü? Dünyanın son gerçek avcı toplayıcı topluluklarından biri olan Hadzabe kabilesi, Tanzanya'nın kuzeyindeki sert doğada nasıl hayatta kalıyor? Onların kaynak yaratma becerileri gerçekten olağanüstüdür. Mesela suyu ele alalım. Su kaynaklarının kıt olduğu bir ortamda Hadza doğanın gizli rezervlerini kullanır. Derelerden, doğal kuyulardan ve yeraltı pınarlarından su toplarlar. Bunlara ulaşılamadığında kuru nehir yataklarını derinlere kadar kazarlar. Yavaş ve zorlayıcı bir süreçtir ama hayatta kalmayı garantiler. Toplanan su, oyulmuş kabaklar veya ağaç kabuklarından yapılmış basit ve çevre dostu kaplarda saklanır. Yaşam tarzlarına mükemmel şekilde uyum sağlamış, sürdürülebilir bir çözümdür. Yemek de günlük bir meydan okumadır. Hadza'nın beslenmesi hem çeşitlidir hem de alışılmışın dışındadır. Kökler, yumrular, yabani meyveler ve bal. Avcılık yetenekleri efsanevidir. Kemirgenlerden antiloplara kadar uzanan geniş bir yelpazede avlanırlar. Çoğu insanın yalnızca belgesellerde gördüğü hayvanları, örneğin oklu kirpileri bile tüketirler. Zor dönemlerde böcekler ve sürüngenler bile besin kaynağı olur. Hadza için hiçbir şey israf edilmez. Siz Hadza'nın bu zorlu koşullarda hayatta kalma becerilerini nasıl buluyorsunuz? Kuru bir nehir yatağını kazarak su çıkarmayı veya oklu kirpi yemeyi hayal edebilir miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Numara 8. Para ile işleyen bir dünyada Hadzabe halkı alışverişi nasıl yapıyor? Cevap sizi şaşırtabilir. Geleneksel olarak Hadza, para yerine paylaşım ve takas sistemiyle yaşar. Bir şeye mi ihtiyacınız var? İstediğinizi söylersiniz, karşılığında da sizde olanı verirsiniz. Bu uygulama yalnızca toplumsal bağları güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda herkesin temel ihtiyaçlara erişimini sağlar. Bu da onların işbirliği ve karşılıklı desteğe dayalı köklü değerlerini yansıtır. Bununla birlikte modern etkiler yaşamlarına dokunmaya başlamıştır. Bazı Hadza bireyleri artık komşu topluluklarla veya yerel pazarlarla etkileşimde bulunurken parasal alışverişlere katılır. El yapımı sepetler, zarif takılar veya diğer el işlerini satabilirler. Daha da ilginç olan topluluk temelli turizme katılmalarıdır. Kültürlerini merak eden ziyaretçiler yaşam tarzlarını bizzat deneyimleyebilir.
Bu etkinliklerden elde edilen gelir genellikle Amerikan doları cinsindendir ve Hadza'nın doğada elde edemediği modern kıyafetler veya dayanıklı metal aletler gibi eşyaları satın almasına yardımcı olur. Böylece gelenek ihtiyaçla harmanlanır. Numara 9 Tanzanya'daki Hadzabe kabilesi hem kadim hem de ustalıkla icra edilen bir av geleneğini gözler önüne serer. El yapımı yaylar ve oklarla donanmış olan bu aletler, basit silahlar olmanın ötesinde hayatta kalışın simgeleridir. Sağlam akasya ağacından yapılan yaylar, uçları metal veya kemikten olan oklarla tamamlanır. Bu da nesiller boyu aktarılmış ustalığı gösterir. Hadza için avcılık sıradan bir faaliyet değildir. Sabır ve uzmanlığın karmaşık bir dansıdır. Ormanda sessizce ilerleme, doğanın bıraktığı en küçük işaretleri yorumlama konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahiptirler. İnce ayak izlerinden yeni kırılmış dallara kadar her iz onları avına yaklaştırır. Hayvan görüldüğünde avcı saatlerce bekleyebilir, çevreye uyum sağlar ve en doğru anı kollayarak saldırır. Başarı, kusursuz bir nişana bağlıdır. Tek bir isabetli atış, zafer ile boş bir sadak arasındaki farktır. Toplu avlar bu sanatı bambaşka bir seviyeye taşır. Hadza erkekleri arasındaki uyum kusursuzdur. El işaretleri veya hafif ıslıklarla iletişim kurarlar. Doğa bile başarılarında rol oynar. Dolunay zamanlarında gümüş ışık savanayı aydınlatır, böylece yapay araçlara ihtiyaç duymadan avlarını takip edebilirler. Hadza için dolunay yalnızca göksel bir olay değil, aileleri için yiyecek bulma şansı veren doğal bir dosttur. Bizler ayı romantik bir fon ya da fotoğraf çekme bahanesi olarak görebiliriz. Ama Hadza için o bir yaşam kaynağıdır. Ay ışığının rehberlik ettiği gece avları, doğayla olan uyumlarının hem şiirsel hem de hayati bir göstergesidir. Numara 10 Hadza kabilesi için bal yalnızca tatlı bir keyif değildir. Hayati bir enerji ve besin kaynağıdır. Hatta yılın belirli dönemlerinde kalori ihtiyaçlarının %80'ine kadarını bal karşılayabilir. Ancak bu değerli hazineyi elde etmek kolay değildir. Cesaret ve beceri gerektiren bir maceradır. Hadza, arı kovanlarını rastgele bulmaz, onları gizli kovanlara götüren tüylü bir dostları vardır. Bal kılavuzu kuşu. Yüksek savana ağaçlarının tepesine gizlenmiş kovanlara ulaştıklarında asıl zorluk başlar. Güvenlik ekipmanları olmadan ağaçlara tırmanırlar, acı verici arı sokmalarına katlanır ve basit aletlerle balı çıkarırlar. Acıya rağmen bu altın hazineyi her damlasına kadar değerlidir. Çünkü kıt zamanlarda hayatta kalmak ile yokluk arasındaki farkı yaratır.
Hadza için bal toplamak kutsal bir eylemdir. Arıları sadece böcek olarak görmezler, doğanın bereketinin koruyucuları olarak saygı duyarlar. Tırmanıştan sokmaya kadar tüm süreç bir tür ruhani ritüel gibi hürmetle gerçekleştirilir. Arılarla bu yakın ilişki, Hadza'nın doğayla kurduğu derin bağın ve sürdürülebilir yaşam anlayışının bir yansımasıdır. Ateş yakmayı düşündüğünüzde muhtemelen bir çakmağa ya da kibrite uzanırsınız, değil mi? Ancak Hadza halkı bunu böyle yapmaz. Bu inanılmaz insanlar modern araçlardan tamamen uzak, sayısız nesilden bugüne aktarılan yöntemlere dayanarak ateş yakma konusunda gerçek ustalardır. Süreç şaşırtıcı derecede basit görünür ama beceri, hassasiyet ve sabır gerektirir. Ateş yakmak için Hadza halkı yalnızca iki parça odun kullanır. Biri sağlam bir taban, diğeri ince bir çubuk. Kuru ot ya da yaprak toplayıp tabanın üzerine koyarlar, ardından çubuğu elleri arasında hızla döndürürler. Bu sürtünme odunu ısıtır. Birkaç dakikalık çevirmenin ardından küçük bir kıvılcım belirir. Hafif bir üflemeyle o kıvılcım kuru otu tutuşturur ve işte böylece ateş doğar. Bu neredeyse bir gösteri izlemek gibidir. Ellerin ritmik hareketi, hayat bulan küçük kıvılcım ve saf bir beceriyle yaratılan ateşi görmenin verdiği tatmin. Sadece ellerinizle ateş yakabildiğinizi hayal edin. Ne çakmak, ne kibrit, yalnızca doğanın gücü ve bilginiz. Çoğumuz bu beceriyi yalnızca hayatta kalma programlarında görebiliriz. Oysa Hadza halkı bunu binlerce yıldır yapıyor ve hayatta kalmanın saf özüyle bağlarını koruyor. Hadza halkının birçok etkileyici geleneği arasında taco adı verilen benzersiz bir uygulama özellikle dikkat çeker. Ancak aklınıza leziz bir Meksika yemeği gelmeden açıklayayım. Taco aslında yabani tütün ile yerel bitkilerin özel bir karışımıdır ve oldukça basit ama etkili bir yöntemle hazırlanır. Hadza halkı yabani tütün yapraklarını toplar, kurutur ve ince bir toz haline getirir. Bu toz diğer bitkilerin külüyle karıştırılır ve ortaya çıkan karışım ya yapraklara sarılır ya da el yapımı rustik pipolarla içilir. Ancak taco içmek yalnızca bir etkinlik değil, aynı zamanda bağ kurma ve paylaşma zamanıdır. Hadza halkı sıcak bir ateşin etrafında toplanır, pipoyu sırayla birbirine uzatır. Bu hikayelerin anlatıldığı, kahkahaların paylaşıldığı ve topluluk içindeki ilişkilerin güçlendiği bir ritüeldir. Peki ya tadı? Şöyle söyleyelim, tipik bir lezzet değil. Taco içmek alışılmış bir tat değil ama Hadza kültürünün benzersiz deneyimlerinden biri. Hadza halkının yaşam biçimi, giyimleri kadar eşsizdir. Kıyafetleri onları Afrika savanasının sert koşullarından korurken, avcı toplayıcı yaşam tarzları için gerekli özgürlüğü de sağlar. Erkekler genellikle avladıkları hayvanların derisinden yapılmış kısa etekler giyerken, kadınlar daha uzun etekler tercih eder. Ayrıca güneşten ve serin gecelerden korunmak için pelerin ya da şal kullanırlar.
Kıyafetler oldukça pratiktir ve dayanıklılık ile esneklik sağlamak amacıyla özel olarak işlenmiş hayvan derilerinden yapılır. Giysiler minimalist görünse de tohum, boncuk ya da deniz kabuklarından yapılmış basit kolyeler dikkat çeker. Bu aksesuarlar yalnızca süs değildir. Her parça bir hikaye anlatır ve doğayla olan derin bağlarını yansıtır. Kıyafetlerin ötesinde müzik ve dans Hadza kültürünün ayrılmaz bir parçasıdır. Akşamları topluluk ateşinin etrafında tüm nesillerin katıldığı şarkı söyleme ve dans etme sevgisi ön plana çıkar. Bu birliktelik anları Hadza halkının kalbini ve ruhunu sergiler. Tanzanya'daki Hadza kabilesinde eğitim, alışık olduğumuz hiçbir şeye benzemez. Okul yoktur, ders kitabı yoktur, resmi dersler yoktur. Bunun yerine çocuklar küçük yaşlardan itibaren yetişkinleri gözlemleyerek ve taklit ederek doğrudan topraklardan öğrenir. Erkek çocuklar erkeklerin peşinden gider, avcılığın kadim becerilerini öğrenir, yay ve ok kullanmak, hayvan izlerini takip etmek ve doğada sessizce hareket etmek. Ergenlik çağına geldiklerinde çoktan deneyimli birer avcı olmuşlardır. Kız çocukları ise kadınların yanında olur, yiyecek toplamayı, şifalı bitkileri tanımayı ve sürdürülebilir yaşamın önemini öğrenirler. Masallar ve şarkılar da eğitimde temel rol oynar. Yaşlılar bilgeliği, tarihi ve kültürel değerleri akşam ateşinin etrafında aktarır. Bu eşsiz, uygulamalı ortamda eğitim bir sınıfla sınırlı değildir. Hayatta kalmanın ve kadim yaşam tarzlarının devamının ayrılmaz bir parçasıdır. Hadza çocuklarına yalnızca pratik beceriler değil, aynı zamanda doğayla derin bir bağ da öğretir. Tanzanya'daki Hadza halkı, atalarının toprakları tarım ve gelişim uğruna ele geçirildikçe büyük zorluklarla karşı karşıya. Yüzyıllar boyunca özgürce dolaşıp geniş topraklarda avlanarak ve toplayıcılık yaparak yaşamışlardır. Ancak tarım yayıldıkça Hadza halkı hızla değişen bir dünyaya uyum sağlamak zorunda kalmıştır. Tüm bu baskılara rağmen Hadza halkı geleneklerini korumak için yenilikçi yollar buluyor. Koruma kuruluşlarının desteğiyle topraklarını ve kültürel uygulamalarını korumak için çalışmalar yürütülmektedir. Bu mesele yalnızca yerel bir sorun değil, küresel bir meseledir. Dünyadaki toprakların %65'inden fazlası tarım için kullanılmaktadır. Ve Hadza gibi yerli kabileler hem gelişim hem de koruma baskılarının insafına kalmaktadır. Ancak süren destekle Hadza halkının benzersiz yaşam biçiminin gelecek nesiller boyunca hayatta kalacağına dair umut vardır. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor.
Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.